Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
üç A ve üç B burası oluyor efendim. İyi yolculuklar. Ay ne tesadüf. İlkokul üçteyken ben de üç B sınıfında okuyordum. <laughs> Ya bu sizi pek enterese etmedi herhalde. on dakika içerisinde kalkıyoruz. İyi yolculuklar.
Teşekkür ederim. Hadi Melek geçsene.
Yok, ben cam kenarında oturmayacağım.
Neden? Cam kenarında oturmaya bayılırdım.
Bayılmıyorum işte bu sefer, korkuyorum cam kenarında oturmaktan.
Korkuyor musun?
Evet, koskoca Afrika'yı baştan sona uçacağız. Pencereden baktığımda vahşi hayvanları görmekten korkuyorum.
Ha, vallahi haklısın. Vahşi kaplanlardan bir tanesi sıçrayıp seni yakalayabilir.
Aşk olsun Ömer, dalga geçme.
<laughs> Peki tamam tamam.
Papağan, maymun gibi şirin hayvanlar görürsen bana haber ver ama. Onlara el sallamak istiyorum.
Keşke ta Güney Afrikalara kadar yorulmayıp Darıcı hayvanat bahçesine gitseydik karıcığım.
Ay ay ay, ne güzel de söylüyorsun öyle. Hadi hadi bir daha söyle.
Keşke ta Güney Afrikalara kadar yorul...
Aa dur. Hepsini değil. Esas lafı söyle.
Karıcığım.
Ay kocacığım. Kocacığım kocacığım.
Karıcığım. Karıcığım.
Kocacığım.
Herkes bize bakıyor.
Biliyorum.